Hepinize merhabalar arkadaşlar. Elif'in kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Elif'in Toca Life hesabına gizlice girdim. Arkadaşlar bakar mısınız? Bir sürü şeyi var. Ücretsiz hediyesi gelmiş. Aman ya kendi alsın. Ben niye alıyorum? Ona iyilik etmiş oluyorum. <coughs> Arkadaşlar Elif'in en son Toca Life videosunu izledim. En son bu evini kullanıyordu. Ben de o yüzden bu evine gireceğim. Şimdi arkadaşlar ben hiç hayatımda Toca Life oynamadım. Elif'in videosunu izleyerek Elif'ten öğrendim yani bir şeyler. Şu anda bir tık biliyorum yani Elif'in hesabını mahvetsem mi yoksa güzel şeyler mi yapsam karar veremedim. Şimdi biraz düşüneceğim. <clears throat> Ve ne yapacağıma karar vereceğim. Ne yapsam acaba? Bir kötülük de yapmak istiyorum, iyilik de. Hem mahvedip hem güzel yapmak olmaz. Ay çocukları çok şirin ya. Ay köpek çok güzel. Abla abla. Abla mı anne mi ya? Herhalde bu anne. Bu kim ya? Bu herhalde anne. Anne anne ne yapıyorsun? Bir şey yapmıyorum çocuklar. <laughs> Arkadaşlar çok iyi. Aa, bu anne. Bakın bunun boyu daha uzun. Bakın. Kızım hadi gel dersini çalış, odana geç. <laughs> Arkadaşlar çok eğlenceli bu oyun ya. Ben de yükleyeceğim kendi telefonuma. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar evi bu arada çok güzel. Çok güzel düzenlemiş. Belki de Elif düzenlememiştir ama kim düzenlediyse ellerine sağlık, muazzam olmuş. Yani çok güzel olmuş. Arkadaşlar şimdi hemen çıkalım evimizden. Arkadaşlar acaba Elif'e kötü paketler alarak parasını mı harcasak? Ama yazık ya, bu bir hırsızlık oluyor. Bu çok kötü bir şey arkadaşlar yani. Bir arkadaşınıza şaka yapacaksınız. Yapın, istediğinizi yapın. Ama bunu yapmayın arkadaşlar. Bu bir hırsızlık oluyor. Yani ben de Elif kadar iyiyim yani. Ben de o kadar kötü değilim. Beni öyle kötü zannetmeyin.
Şimdi arkadaşlar Elif'e bir karakter yapacağım. Kendi çapımda bir şey yapacağım. Yani kendi beğendiğim bir kıyafetlerle karakter yapacağım. Ama yani güzel mi olur, kötü mü olur ben bilmem. Çocuk olacak. Tenini bu renk olsun. Çok tatlı. Sonra evet, sonra boz. Bu olsun. Ay bu olsun ya da. Ay bu. Hı. Kaşları. Kaşı bu olacak. Ay çok tatlı. Üzerine mavi bir şey. Bu. Çok güzel oldu. Elif buradan beni izliyorsan inşallah beğenirsin bunu. Bence güzel oldu yani. Benim beğendiklerim sen genelde beğenmiyorsun ama ben beğendim bunu valla. Çok güzel oldu. Bakar mısınız arkadaşlar, neyi kötü bunun? Bakın bu ne ya? Nine mi bu arkadaşlar? Bu karakter nine mi Allah aşkına? Neyse boş verin. Ay bir tane karakterini mi bozsak? Ay Elif'in en sevdiği karakterdir sanırım bu. Böyle yapacağım. <laughs> Görün kafayı yesin. <laughs> Arkadaşlar göstereceğim Elif'e gününü. Ama o hiç benim hesabıma girmedi. Yani böyle benim PKX'de hesabıma girmedi. Çünkü arkadaşlar o bana hesap vermişti ama ben o hesabın şifresini değiştirmiştim. Ve şifresini şu anda söyleyemem. Ama yoksa söylerdim. Yani size tabii ki de güvenirim. Siz yapmazsınız öyle şey ama yine de söyleyemem. Elif buradan duyar çünkü izleyecek bu videoyu. Ay çocuğum burada sallansın. Na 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 na. Çok güzel sallansın burada. Otursun buna da biraz. Yorulmuştur. Ay elini aldı koltuğu ya. <laughs> Oturttum. Oturmuyor ya. Otur. Aman arkadaşlar bize ne ya. Oturmuyorsa oturmasın. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Elif bu videoyu izleyince kafayı yiyecek. Arkadaşlar görüşürüz. Seviyorum. Öpülüyorsunuz. Bay bay.